İYİ Parti Samsun Büyükşehir Belediye Meclisi Grup Başkanvekili Doktor Ayhan Ayvaz, Gülsan esnafının dükkanlarının yeşil alan ile kamulaştırıldığını, Toybelen'deki yeni sanayi sitesindeki iş yerlerini ticari alan olarak kat mülkiyetiyle sattığını iddia ederek Başkan Mustafa Demir'e tepkisini dile getirdi. Başkan Demir'in Gülsan Sanayi Sitesi'ndeki esnafın arazi ve iş yerlerini yeşil alan bedeli olarak kamulaştırdığını dile getiren Ayvaz, Toybelen'de yapılan sanayi sitesindeki yerler ticari alan tarifi üzerinden kamulaştırıldı. Alt katı başkasına, üst katı başkasına satıldığı ve fiyat farkı alındığı ortaya çıktı. Mustafa Demir'in bu uygulaması ve Gülsan Sanayi Sitesi ile ilgili geçmiş dönemde hayata geçirilmeye çalışılan, esnafın da tepkisini alan ve yargının dur dediği uygulamalardan da anlaşılacağı üzere Gülsan'da hukuksuzluk ve hak gaspı devam etmektedir dedi. Gülsan Sanayi Sitesi'nin imar planları ve belediyenin kanuna hile yaparak aynı değişiklikleri tekrar yeni planlanmış gibi gösteren uygulamaları da yargıdan dönmüştür diyen Ayvaz, son plan için yargı süreci devam etmektedir. İptali halinde birçok hukuki sorun ortaya çıkacak ve belediye istimlak bedellerini geri ödemek zorunda kalacak. Kamu zararına yol açacaktır. Bunun yanı sıra yerlerinden edilen ve fahiş fiyatlarla Toybelen'de iş yeri edinmek için müracaat eden esnaf da maddi olarak perişan durumdadır. Toybelen'de yer almaya maddi gücü olmayan esnafın durumu ne olacak? Bu esnafımıza yer gösterilecek mi? Yoksa açlığa mı mahkum edilecek? Sayın Demir'i hukuka uymaya, zaten darboğazda olan esnafı daha da yok edecek bu uygulamadan vazgeçmeye ve adil davranmaya çağırıyoruz dedi.